Sevgili dostlar, Kendimi Anlama Yolculuğu adını verdiğim farkındalık yolculuğunu anlattığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hayatımda en büyük hobilerimden birisi biyografi ve otobiyografi alanında kitaplar okumak oldu. Hem iş hayatında bir girişimci olarak iş hayatında birçok rol model aldığım, örnek aldığım başarılı girişimci insanlar oldu. Hem de gerek hobilerimde gerek dünyayı değiştiren çok farklı alanda insanların hayat hikayelerini hep çok merak ettim. Bir şekilde çok küçük yaşlarda başarılı insanların neler yaptığını, neleri farklı yaptıklarını hep araştırdığımı yıllar sonra fark ettim. Bugün bu videomda çok klasik, klişe, Google'da bulamayacağınız, benim tamamen kendi tecrübelerimden, kendi hem iş hayatımda hem hayatta edindiğim tecrübelerden örnek aldığım, rol model aldığım insanların da ortak özelliklerine bakarak bence başarılı insanların beş ortak özelliğini sizlerle paylaşacağım. İş, sanat ve bilim camiasında bildiğimiz tarih boyunca çok önemli işler yapmış, çok başarılı olmuş, hayatımıza birçok anlamda etkisi olmuş önemli insanların ortak özellikleri deyince bence ilk aklıma gelen hepsinin hayal kurmaları. Şöyle söyleyeyim size, gerçekten çok başarılı, çok farklı, çok vizyoner, yaptığı işte çok önemli insanların hepsinde ilk aklıma gelen ortak özellik hayal kurmalarının da ötesi, hayalperest olmaları. Görsel hafızalarının genellikle çok yüksek olmaları, olması ve çok küçük yaştan itibaren bu hayalleri gerçek gibi canlandırıp inanarak peşlerine koşmaları. Bakın mesela çok önemli bir sanatçıyla yapılan röportajda muhtemelen şunu söyleyecektir. Çok küçük yaşta elimde mesela bir tarakla ayna karşısında saatlerce şarkı söylüyordum ve kendimi o sahnede canlandırıyorum diyecektir. Ya da çok bilim dalında çok önemli başarılara imza atmış bir insanın çocukluğuna döndüğünüzde annesi babası onun hikayesini anlatırken muhtemelen çocuk, çocukken sürekli deneyler yaptığını, kendini bir laboratuvarda hayal ettiğini ve bir şekilde onu yaşadığını, o hayali yaşadığını size anlatacaklardır. Hayalperest insanlar güzel insanlardır öncelikle. Hayal kuran insanlar çok güzel insanlardır. Ama bu kurdukları hayali görsel olarak çok uzun yıllar yaşayan, pratik eden insanlar bir şekilde eninde sonunda hayallerini gerçekleştiriyor, başarılı oluyor. İki, inanç sistemleri başarılı insanların çok farklı çalışıyor. Bu çok önemli.
Biz çok küçük yaşlarda başta ailemizden, sonra öğretmenimizden, mahallemizden, arkadaşlarımızdan, toplumumuzdan gelen kısıtlayıcı inançlarla bilinçaltımızı doldurarak büyüyoruz. Bize doğduğumuzda o limitsiz güç, cesaret ve enerji ile doğduğumuzda yavaş yavaş başta ailemiz dediğimiz gibi, çoğu da çok iyi niyetle, sonra yakın çevremiz bir şeyleri neden ve nasıl yapamayacağımızı sürekli anlatıyorlar. Benim tanıdığım bütün başarılı insanların inanç sistemleri farklı işliyordu. Kısıtlayıcı inançları yok denecek kadar azdı. Çok küçük yaşlarda genellikle onları çok büyük destekleyen anne babaları ve yakın çevreleri vardı. Yani benim kısıtlayıcı inanç dediğim o x eşittir y'lerin çoğunu aslında bilinçaltlarına yüklememiş bir şekilde hayatta başaracaklarına çok inanan insanlar ve el alemin özellikle ne dediğini pek sallamayan insanlar çok bir şekilde başarılı oluyorlar. Kısıtlayıcı inançlar çok küçük yaşlarda zihnimize oluşuyor, bilinçaltımıza yerleşiyor, evet. Ama bunları değiştirebilir miyiz? Kesinlikle değiştirebiliriz. YouTube kanalımda bu konuda birçok video yapıyorum ve kısıtlayıcı inançlar ve inançların gücü üzerine konuşuyorum. Başarılı inançlar, başarılı insanlar kısıtlayıcı inançların kölesi olmamış insanlar oluyorlar. üç. Başarılı insanlar kimlik oluşturmada çok ama çok iyiler. Kimlikler karakterimizin, kişiliğimizin bütününde aslında parçaları kimliklerimiz. Bütün kimliklerimizin tepede makro kimliğimiz bizi biz yapan şey oluyor. Ve bir, bir insan bu işin matematiğini anladığı zaman aslında kendinin en iyi versiyonu olma yönteminin kimliklerini tek tek ele alıp ve bu kimliklere çalışarak, bu kimliklere inandığı, yeni oluşturduğu o kimliklerle büyük ve kalıcı değişimleri hayatında yaşayacağını ve daha sonra inançla, niyetle ve disiplinle, motivasyonla çok huzurlu, mutlu, başarılı bir hayata, yaşama erişeceğini anladığı zaman iş değişiyor dostlar. Benim tanıdığım, hem birebir tanıdığım hem de bir şekilde takip ettiğim, hayatını okuduğum, hayranı olduğum başarılı insanların hepsi kimlik oluşturmada ya da halihazırda kimliklerini kalıcı bir şekilde değiştirmede, en iyi versiyonları olmada, potansiyellerinin en yükseğini yaşamada çok çok başarılılardı. Başarılı insanların dördüncü ortak özelliği ise zihin ve beden ilişkisini çözmüş olmaları. Bu çok önemli.
Ben bu konuda çok araştırma yaptım. Kendi yolculuğuma çıktığımda, şu bedenle başlamaya karar verdiğimde, ben kimliğimi ilk ele aldığımda bunu anlatıyorum. Ben bu bedenle nasıl başlamaya karar verdim? Detaya girmeyeceğim. Ben kimliği videomda çok detaylı bir şekilde bunu anlatıyorum. Zihin ve beden ilişkisinin önemini çok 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 önemini fark etmiştim. Aslında iki taraftan birini biz bilincimizi ne kadar geriye çekersek, ne kadar bilinç dışı hareket etmeye başlarsak zihin ve bedenin birbirini nasıl yönettiğini ve aslında bizim hiçbir şeyi yönetmediğimizi, hiçbir kararı kendimiz vermediğimizi fark etmiştim. Günlük hayatta da zaten ne diyorum hep? yüzde beş bilinçle veriyoruz kararlarımızı, yüzde doksan beş bilinçaltımızdaki e, yapıyla veriyoruz. Bilinçaltımızı anlamaya, çözmeye başladığımız zaman bu sefer daha bilinçli, daha farkında kararlar vermeye çalışıyoruz ve zihnimizle bedenimizdeki ilişkiyi kurabiliyoruz. Benim tanıdığım bütün başarılı insanlar hem zihnini hem bedenini iyi yöneten insanlardı. Bakın hepsi bedenine çok iyi bakıyordu kesinlikle demiyorum. Özellikle sanat camiasında başarılı insanlar, farklı kategorilerdeki başarılı insanların kendilerine çok iyi bakmadığı da bilin, bilinen bir şey. Ama çok basit bir örnek verebilirim. Birçok farklı endüstri ve kategorideki başarılı insanların, dünyayı değiştirmiş insanların çok önemli bir kısmı durup kendine kısa da olsa vakit ayırmayı, doğru nefes almayı, meditasyon yapmayı günlük rutinleri haline getirmişler. Bu çok ilginç. Çok farklı sektörlerde ve çok farklı tarihlerde yaşamış, dünyayı değiştirmiş insanlar. İşte o yüzden başarılı insanların ortak yanları bana göre ne dediğimizde ilk beşe mutlaka girecek konulardan birisi de bu. Zihin ve beden ilişkisini iyi çözmüş bu insanlar. O yüzden bu insanları, örnek alacağım bu insanları araştırıp günlük rutinleri, alışkanlıklarını çok ciddi şekilde kafa yoruyorum ve yormaya da devam edeceğim bundan sonra. Başarılı insanların beşinci ortak özelliği ise modellemeyi kullanmaları hayatlarında. Modelleme çok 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 önemli. Yani kimliklerimizi oluştururken, karakterimizi tekrar ele alırken, büyük değişimler yaparken çok basit bir şey yapabiliriz. Her şeyi sıfırdan tamamen kendimiz çalışabiliriz, kağıt kalem alabiliriz, bir şeyler oluşturabiliriz. Ya da belli noktada örnek alacağımız rol modeller seçebiliriz hayatta. Hatta o, o spesifik konularda koçluk, mentorluk, danışmanlık alabiliriz kişi, o konunun uzmanlarından. Yani örnek veriyorum, beslenme konusunda sıfırdan başlayıp bütün beslenme metotlarını, tekniklerini yıllarca araştırıp, öğrenip, okuyup, videolarını izleyip bir yola da çıkabilirsiniz.
Ya da örnek veriyorum, beslenme konusunda bu konuda influencer diyebileceğimiz hem işin eğitimini almış hem de pratik olarak çok farklı yöntemleri uygulayan, tecrübelerini paylaşan, hangi bedene ne tür beslenme tarzları iyi gelebileceği üzerine fikir veren ve hayatın aslında siyah beyaz değil de hep gri'nin tonlarından oluştuğunu bilen bir rol model örnek alabiliriz bu kişiyi, rol model olarak alabiliriz ve bir şekilde yapacağımız birçok şeyde çok ciddi zaman kazanabiliriz pratikte. O yüzden benim gördüğüm yaşamda başarılı insanların neredeyse hepsinin rol modelleri olmuş. Ben de ne yapıyorum biliyor musunuz dostlar? Ben de belli spesifik alanlarda yaşamım boyunca far-, farkında olmadan da olsa girişimcilik hayatımdan tutun da hobilerime kadar hep modeller örnek almışım. Rol modeller edinmişim hayatımda. Şimdi daha bilinçli şekilde, daha farkında olarak bu rol model edindiğim insanların, bu başarılı insanların yaşamlarında ne gibi alışkanlıkları, rutinleri oldu, günlük hayatta ne gibi taktikleri var gibi konularda onların hayatlarını okuyup, araştırıp, biyografilerini, otobiyografilerini, YouTube kanallarını takip edip e, elimden geldiğince daha shortcut dediğimiz daha hızlı yoldan o, o bir şekilde o rutinleri de kendime uygun olanları da edinmeye çalışıyorum. Alışkanlıklarımı yerleştirmeye çalışıyorum. Bu konuda tavsiye edebileceğim bir de kitap var. Daha önce belki bir iki videomda da bahsetmiştim. Tim Ferriss'in bu haftada dört saat çalışma konsepti üzerine ilk kişisel markasıyla meşhur olan Tools of Titans diye bir kitap. Yıllar önce aldığım bir kitap, bayağı kalın. Bu genelde bir seferlik oturmalık kitap değil. Bu başucu kitap dediğimiz tarz kitaplardan. Hep böyle kütüphanenizde duracak, arada alacaksınız, bakacaksınız. Kategori kategori yüzlerce kendi alanında çok başarılı, dünyayı değiştirmiş, bazıları dolar milyarderi, bazıları çok önemli sanatçı, bazıları nefes terapisti insanlarla birebir görüşmeleri ve yaptığı röportajlar sonuçta sonunda derlediği aslında o insanların araçları diyor. Günlük alışkanlıkları, rutinleri, kullandıkları tool'lar, çok farklı şeyleri, güzel noktaları kategorize edip derlemiş Tim Ferriss. O yüzden e, çok örnek alıcı bir kitap. Aslında rol model seçerken ya bir bakıyorsun ya buradaki neredeyse her başarılı insan, dedim ya, erken kalkıyormuş, meditasyon yapıyormuş. Ya tekerleği baştan icat etmeye ne gerek var? Çok basit. Bir şekilde o pratikleri edinmek ve öğrenmeye çalışmak, en azından anlamaya çalışmak bundan sonrası benim elimde oluyor. O yüzden ben hayatım boyunca e, örnek aldığım, rol model aldığım insanların başta birinci derece ailemden, babamla başlayarak, daha sonra yakın çevremden, iş hayatımda örnek aldığım önemli iş insanlarından tutun da farklı alanlardaki örnek aldığım insanlardan hep aslında o rutinlerinde, alışkanlıklarında, günlük hayatlarında neler yaptıklarını analiz edip kendi hayatıma da uygulamaya önem veriyorum.
Umarım bu beş başarılı, bu başarılı insanların bu beş ortak özelliği, bu tamamen benim gözleme göre bence belirlediğim beş ortak özellik bir tık fikir vermiştir benim perspektifime, benim bakış açıma. Kendimi anlama yolculuğu dediğim bu yolculukta da daha kendime döndüğüm için, daha farkındalık ve kendi kişisel gelişim yolculuğumda olduğu için bu kategoride de birçok önemli insanın e, hayatlarını takip ediyorum, kitaplarını okuyorum, YouTube kanallarını izliyorum ve elimden geldiğince onların günlük hayattaki rutinlerinde pratik edip hem uygulamaya çalışıyorum hem de burada sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hayatta en çok örnek aldığım, yani örnek aldığım bütün başarılı insanlar arasında sanırım birinci sıraya koyacağım bir insan var. Bu videoya son verirken onun da bir kitabını size tavsiye ederek, eminim hepiniz biliyorsunuzdur ama gerçekten başucu kitabı olarak size tavsiye ederek bu videoya son vermek istiyorum. Bu insan da tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Nutuk'u tavsiye ediyorum. Nutuk öyle bir şey ki aslında gerçekten bu kadar, bu kadar vizyoner, bu kadar çağın lideri, kendi sadece yaşadığı dönemin değil, bir, bence birkaç yüzyılın çok önemli bir lideri olarak e, dünyaya gelmiş Atatürk'ün Nutuk da aslında çok güzel, çok vizyoner, çok yüksek frekansta yaşamla, hayatla ilgili tavsiyeleri, değerlerle ilgili tavsiyeleri, bakın değerlerle ilgili tavsiyeleri gerçekten e, bir bireyin yaşamı boyunca kulağına küpe olması gereken, arada her okuduğumda farklı çıkarımlar yaptığım çok önemli tavsiyeler var. O yüzden rol model olarak aldığım en önemli insanlardan birisi, birinci sıraya koyacağım. Mustafa Kemal Atatürk'ün de ruhu şad olsun. Bu videoyla anmış olalım. Nutuk'u da tabii ki başucu kitabı olarak tavsiye ediyorum. Dostlar, başarı çok göreceli bir kavram. Her şeyden önemlisi iç huzur, içindeki senin huzurlu ve mutlu olması ve başarı dediğimiz kavram aslında özünde dengede olmak, özünde o hayallerin peşinde koşmak, o yolda olmak. Umarım, umarım bütün yaşamınız boyunca huzurun, başarının, mutluluğun ve genel olarak bütün kimliklerinizde ihtiyacınız olan bu duyguların dengesini yaşadığınız çok güzel bir, çok güzel bir yaşamınız olur. Ve belki de bu videoda ufacık kulağımıza küpe olur. Başarılı insanların ortak özelliklerini hatırlamak istediğinizde belki de tekrar dönüp bakacağınız bir video olur. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, iyi ki bu videoyu sonuna kadar izlediniz. Beni çok mutlu ettiniz. Size göre başarılı insanların hangi özellikleri ilginizi çekiyor ya da birebir takip ettiğiniz şu insanın şu özelliği dediğiniz bir şeyler varsa ayrıca yorumlarda bırakırsanız da yazarsanız da çok sevinirim. Sadece YouTube algoritması için bunu söylemiyorum. Gerçekten merak ettiğim için söylüyorum. Sanırım son dönemde yeni bir hobim oluştu.
YouTube kanalıma gelen yorumları ciddi ciddi okuyorum ve e, vizyonumu açan çok ilginç yorumlar da oluyor. Hatta belki bir bölüm, bir video yaparım sadece YouTube kanalıma gelen yorumlarla ilgili. Çünkü bazen çok komik şeyler de oluyor. E, çok cidden böyle sesli güldüğüm, kahkaha attığım yorumlar da oluyor. Bazen bir şeyler öğrendiğim yorumlar da oluyor. Çok ilginç yorumlar da oluyor. Geçen de mesela bir videoma birisi spesifik bir isim yazmış. Onunla ilgili ayrı video yapacağım. Ya bu kişiye benziyor, bu anlattığınız, bu kişinin şu teorisine benziyor diye yüz yıl önce yaşayan böyle inanılmaz ermiş bir adamla tanışmış oldum o yorum sayesinde. Şimdi iki tane kitabını aldım, hatta kitaplarını okuyacağım. Hatta bir öğrencisinin kitabını da aldım. Şu anda bahsetmiyorum. Detaylı bahsedeceğim bir videoda da. Dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Her şeyden önce içinizdeki huzur, içinizdeki mutluluk hiç eksik olmasın. Mutlu, başarılı sevdiklerinizle birlikte güzel bir gün diliyorum. Sevgiler, selamlar.